Gelmiş geçmiş en kötü insan, Caligula. Milattan sonra on iki yılında Roma'nın kalbinde bir çocuk dünyaya geldi. O çocuğun adı Caligula. otuz yedi ve kırk bir yılları arasında dört yıl boyunca Roma İmparatorluğu yaptı. Zaten psikopat sayılabilecek ebeveynler tarafından yetiştirilmesi ve büyüdüğü acımasız ortam onun bir manyak olması için yeterli zemini hazırlamıştı. İlk garip hareketleri, yaşadığı kellik kompleksi nedeniyle başladı. Kimsenin kendisine yüksekten bakmasına izin vermeyip çevresindeki herkesin saçlarını kazıttı. Caligula, ülkenin dört bir yanından getirttiği tanrı heykellerinin kafalarını kestirip kendi yüzünü onlara monte ettirdi. Ardından tanrılığını ilan edip insanların ona kurban kesmesini emretti. Sapkınlığı öyle boyutlardaydı ki kız kardeşinden çocuk yaptı, fakat doğumdan önce kardeşinin karnını açtırıp cenini aldırdı ve onu da yarı tanrı ilan etti. Kız kardeşi Drusilla öldüğünde ise Roma halkına yas süresince gülmeyi, yıkanmayı ve ailecek yemek yemeyi yasakladı. Vatanın ve orduların babası, en iyi ve en büyük hükümdar gibi birçok takma adı vardı ama bu isimleri kendi kendine vermişti. Roma imparatorları dünyanın en güçlü insanlarıydı. Bu güç zehirlenmesi Caligula gibi zayıf karakterli insanların akla hayale gelmeyecek şeyler yapmasına neden oluyordu. Eğer onunla göz göze gelirseniz bu sizin ölüm fermanınız demekti. Kendi mühendislerine yaptırdığı işkence aletleriyle insanlara işkence ettirip bunu izlemekten keyif alırdı. Yaptığı harcamalar yüzünden boşalan devlet kasasını doldurmak için zenginleri öldürtüp mallarına el koydu. Senato üyelerinin eşlerini büyük bir genelevde çalışmaya zorladı. Ey Roma halkı, Tanrınız sizin için ne hediyeler getirdi. Bütün senatörlerin ailelerini size veriyorum diyerek halka seslendi. Tek dostu olan atını senatör yapmak istemiş, onun için özel bir saray hazırlatmıştı. Senatörleri aşağılar, bazılarını öldürüp hala yaşıyorlarmış gibi toplantıya çağırırdı. Gladyatör dövüşlerinde hasta, yaşlı ve engelli insanları arenada dövüştürüp izlerdi. Hayvanlara yem olarak esir insanları verdirirdi. En büyük korkusu unutulmaktı. Kendi döneminde bir felaket yaşanmadığı için büyük bir savaş, veba ya da deprem olması için dua ederdi. Bir gün dürüst bir generali, sen dürüst bir adamsın, bu yüzden gerçek bir Romalı olamazsın, diyerek vatana ihanetten tutuklattı. O, salt kötülüğün timsaliydi. Sadece gaddarlık ve zalimliğin vücut bulmuş haliydi. İnsanlar ondan nefret etmeye başlamış, isyanlarda defalarca taşlanmıştı. Senatörlerin yemeklerine idrarını yapar, öldürdüğü birini onlara yedirip sonra da kahkahalarla izlerdi. Düzenlediği eğlenceler akıl almaz çılgınlıklarla doluydu. Atını senatoya getirip artık yeni konsülümüz o demesi ise bardağı taşıran son damla oldu.
Milattan sonra kırk bir yılının Ocak ayında bir grup gardiyan Caligula'ya saldırdı. otuzdan fazla bıçak darbesiyle öldürüldü. Ölümünden sonra Senato, onun Roma tarihinden silinmesi için büyük bir yapılanmaya girişti. Korku filmlerinde izlediğimiz karakterlerin çoğu ondan esinlenerek yaratıldı. Tarihçiler, Caligula'nın epilepsi ve şizofreni gibi rahatsızlıkları olabileceğini düşünüyorlar. Bu kanal, tarih kitaplarında pek bulunmayan ilginç anekdotları, tarihin bilinmeyen ayrıntılarını, sosyal tarihin renkli olaylarını ortaya çıkarıyor. Siz de videoyu beğenip bizi takip edebilirsiniz.